gördüğüm, benim kendi gördüğüm Mourinho takımlarında olmayan bir özellik var Fenerbahçe'de. Takım savunmasını yapamayan bir Fenerbahçe var. Benim fikrim. Mourinho o yüzden morali bozuk diye düşünüyorum.
Bak Mourinho bunun üzerine duruyor ama daha henüz çözmüşlüğü yok. Çözememiş. Takım savunmasının nasıl yapılacağını çok iyi aktardığını, antrenmanlarda gösterdiğini düşünüyorum. Oynayan oyuncuların çok büyük hatalar yaptığını da kabul edelim. Yani Mourinho daha ağırlığını mı koyamamış veya Mourinho bu kadar antrenman verip futbolcular mı ayak uyduramıyor maçta, onu algılamış değilim.
Bence ikincisi kral.
Değil mi? Futbolcular ayak uyduramıyor.
Bence ikincisi kral.
Futbolcular Mourinho'nun istediği gibi oynamıyor bence.
Bence ikincisi, çünkü Mourinho çok iyi oyuncularla çalıştı.
Orada eklemek istiyorum Yücel, bak.
Evet kral.
Göztepe seyircisi, sen de Göztepe'de oynadın. Ben de 2 ay teknik direktörlük yaptım. Göztepe seyircisi çok fanatik. Takımına aşık. Takımı için kavga da eder, kan da akıtır, kanı da akıtır.
Müthiş hem de.
Şimdi sen deplasmandasın, aşağı iniyorsun, taraftarın olduğu yere. Yok, gidemezsin kardeşim. Gidemezsin veya gitmemelisin. Bu futbolu bu kadar germeye gerek yok. Bence Ali Koç'a ceza verilecektir. Öyle orası babasının Stadyumu değil Yücel. Gitmeyecek Yücel. Çünkü Göztepe'nin taraftarını herkes biliyor. Değil mi Yücel? Eskişehir taraftarı, Göztepe taraftarı, Kocaeli taraftarı, Fenerbahçe taraftarı, Galatasaray taraftarı, Beşiktaş taraftarı, bunlar çok fanatikler Yücel. Bu fanatiklerin içinde sen sallana sallana gidiyorsun.
Evet.
Gidemezsin sevgili Ali Koç. Bu yanlış. Bunun düzeltilmesi lazım. Federasyonun gereğini yapacağını düşünüyorum.